Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de elimizdeki listeyi iki alana göre sıralı şekilde yan tarafa alalım. Eşittir düşeyyığ formülünü kullanarak öncelikle buradan başlıklarımızı alalım. Daha sonra da sırala ölçüt formülünü kullanarak da elimizdeki bir listeyi bakın şuradaki şu tabloyu alacağız. Sıralı şekilde getireceğiz. Noktalı virgül. Sonra öncelikle bu tarihe göre buraya göre sırala. Bunun sıralamasını bakın artan şekilde yap. Hatta -1 yapalım, azalan olsun. Tekrar noktalı virgül. Sonra şuradaki rakamları da tekrar kendi içinde tekrar noktalı virgül. -1 şeklinde sıralı şeklinde diyoruz. Enter'a bastığınız zaman bakın tarihlerin sıralandığını, aynı tarihlerindeki rakamların da kendi içinde sıralı şekilde geldiğini bakın buradan direkt görürsünüz. Sıralı ölçüt formülü elimizdeki listeleri 2-3 alana göre sıralayıp başka bir alana almak için kullandığımız bir